Selam Blink ailesi, nasılsınız bakalım bugün? Valla ben orta şekerliden Hallis, umarım iyisinizdir. Neyse, fazla uzatmadan konumuza geçelim. Ay geçmeden size teşekkür ederim, beni desteklediğiniz sürece elimden gelenin en iyisini yapacağıma söz veriyor ve hemen videonun konusuna geliyorum. Bilindiği üzere Blackpink üyeleri kendi sololarını çıkarıyorlar, yani gerçi bu zamana kadar sadece Jennie çıkarttı. Ama biliyorsunuz ki Rose'nin de sürekli ertelenen ama eninde sonunda bu yıl içinde çıkacak bir solosu var. Diğer iki üyenin yani Lisa ve Jisoo'nun söylenenlere göre solo şarkısı çıkmayacakmış. Lisa'nın Lily Film adlı YouTube kanalı olduğu için ve Jisoo'nun da oynayacağı diziyi baz alıp onlara solo vermemeyi düşünüyorlarmış ama bunlar sadece bir söylenti, bunu unutmayın. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, öpüldünüz hem de kocaman N N N.